İlk günkü gibi kullanmak ister misiniz? İşte çok az kişinin bildiği bakım sırları. Sadece mineral yağ yetmez. İçine biraz da bal mumu ekleyin. Mineral yağ eczanelerde parafin yağı adıyla satılabilir. Tahtanız su geçirmez, kalkan gibi korunur. Kokuları ve bakterileri yok etmek için sirke döküp kalın tuzla ovun. Doğal dezenfektan budur. Tahtayı asla yatay bırakmayın, dikey saklayın. Böylece nem hapsolmaz, küf oluşmaz. En büyük hata sıcak suyla yıkamak. Tahtanın gözenekleri açılır ve çatlar. Ilık su ve sabun en güvenlisidir. Zeytinyağı sürmeyin. Zamanla acılaşır ve kötü kokar. Sadece mineral yağ kullanın. Yıkadıktan sonra düşük ısıda fırında kurutun. Hem bakteriler ölür hem tahtanız çatlamaz. Artık biliyorsunuz, bu yöntemlerle kesme tahtanız yıllarca ilk günkü gibi kalacak. Daha fazla doğal bakım tüyosu için takipte kalın.